Merhabalar. Instagram üzerinde bir hesap açtınız veya aktif hesabınız var. Takipçisini yükseltemiyorsunuz ve yükseltmek istiyorsunuz. Güvenilir ve ucuz bir şekilde bunu nasıl yapacağınızı sizlere göstereceğim. Gelin siteye geçelim. Sitenin ismi sosyalfy nokta com. Sağ üstte gördüğünüz gibi eğer mobilden bakıyorsanız sağ üstteki üç çizgiye tıklayarak, e, hızlı üyelik bölümüne tıklıyorsunuz. Eğer bilgisayardan bakıyorsanız sağ üstte hızlı üyelik butonu var. Hızlı üyelik butonuna tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bizleri kayıt olma bölümüne gönderdi. Kullanıcı adı, adınız, soyadınız, e-posta adresiniz, şifre ve şifreyi onayla diyorsunuz. Aşağıdaki iki tiki de tıklıyorsunuz bu şekilde. Daha sonradan üye ol butonuna tıklayarak siteye üye olabiliyorsunuz. Bizim üyeliğimiz olduğu için direkt siteye geçiş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık. Ee, burada siteye giriş yaptıktan sonra bizleri karşılayacak ilk yer sipariş formunun olduğu sayfadır. Buradan kategorilere tıklarsanız Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify gibi onlarca platformda binlerce servis bulunmakta bu sitede. Güvenilir bir şekilde alışverişler yapabilirsiniz. Servisler kısmında ise servislerin tamamına buradan göz atabiliyorsunuz. Örnek olarak bu servisi burada be-, gördünüz ve sipariş vermek istiyorsunuz. Sipariş formunda aramadan direkt buradan satın al butonuna tıklayarak direkt olarak bu sipariş için sipariş oluşturma ekranına sizlere atıyor. Daha önceden vermiş olduğunuz siparişleri de siparişler kısmından görebiliyorsunuz. Bakiye ekleme işlemleri de PayTR güvencesiyle banka kartı veya kredi kartı, PayTR havale, havale ve E F T ile yapabiliyorsunuz. Buraya tutarı giriyorsunuz. Aşağıya da telefon numaranızı giriyorsunuz. Güvenli ödeme yap dedikten sonra sizleri sayfaya atmaktadır. Bayilik paneli kısmında ise internetten para kazanabiliyorsunuz. Sizler de bu şekilde bir site siparişi vererek aylık sekiz yüz T L'den sizler de bu sitedeki servisleri kendi sitenizde, kendi müşterilerinize, kendi komisyon oranlarınız ile satış yapabiliyorsunuz. Destek kısmından ise, e, sipariş sorunları veya merak ettiğiniz soruları sitenin destek ekibine sorabiliyorsunuz. Bizim bugün sipariş vermemiz gereken şey Instagram takipçidir. Gelin sipariş verelim. Hesabın profil linkini veya kullanıcı adını kopyalıyoruz. Ben kullanıcı adını kopyaladım. Biz takipçi sipariş vermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi, e, bir K takipçi üç yüz altmış beş gün ta-, telafili dokuz lira kırk iki kuruş. Sipariş vermeden önce servis açıklamasındaki bilgileri okumanız gerekiyor. Servis açıklamasındaki bilgiler önemlidir.
Evet, buraya kullanıcı adımızı giriyoruz. Kullanıcı adını girdikten sonra miktar kısmına da kaç adet takipçi alacağınızı yazıyoruz. Ben bir adet, bin adet takipçi satın almak istiyorum. bin adet takipçinin fiyatı da dokuz lira kırk iki kuruş. Buraya on K yazarsanız doksan dört lira yirmi kuruş. Yani ne kadar miktar yazarsanız aşağıda hemen fiyatını göstermektedir. Miktarı da yazdıktan sonra sipariş oluştur butonuna tıklıyoruz. Sipariş oluştur butonuna tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sipariş alındı bilgisini bizlere verdi. Hangi servisten sipariş verdiğimiz, hangi linke girdiğimiz, kaç adet girdiğimiz ve bizlerden kestiği ücreti burada yazmaktadır. Siparişler kısmına geldiğinizde de burada verdiğiniz son siparişi görebilmektesiniz. Eğer siparişi hatalı verdiğinizi düşünüyorsanız iptal butonuna tıklayarak siparişi iptal edebiliyorsunuz. Evet, bizim şu an on yedi bin altı yüz altmış sekiz takipçimiz bulunmakta. Evet, gördüğünüz gibi takipçi atımı hızlı bir şekilde başladı. altı bin, on yedi bin altı yüz altmış sekiz takipçimiz bulunmak, bulunmaktaydı. on sekiz, yirmi bir. Sizler de bu şekilde güvenilir ve ucuz bir şekilde takipçi satın almak isterseniz sosyal f y nokta com sitesine kayıt olup siparişler verebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.